Sahbihi ecmain. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Radina billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, üç maddelik çok önemli bir hadis-i şerifi tanımaya çalışıyorduk. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri toplayıp mescide gelin diyor. Sonra minbere çıkıyor. Çıkarken daha önce yapmadığı bir şeyi yapıyor. Üç defa duruyor ve sesli bir şekilde amin diyor. <clears throat> Çok veciz bir konuşmanın ardından sahabeler soruyorlar. Ya Resulullah, niçin sesli bir şekilde üç defa amin dediniz? Allah Resulü aleyhisselam buyuruyor ki, bana Cebrail geldi. Birinci basamağa çıkarken dedi ki, Ramazan'a ulaştığı halde kendisine affettiremeyen kişinin burnu yerde sürünsün. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığım zaman Cebrail dedi ki, senin sesini, senin adını, senin davanı duyduğu halde destek vermeyen, sözlü ve fiili olarak sana sahip çıkmayan kişinin burnu yerde sürünsün. Ben yine amin dedim diyor. Üçüncü basamağa çıktığım zaman da dedi ki, ana babasından birisi ya da ikisi yanında ihtiyarladığı halde onlar vesilesiyle cenneti hak edemeyen kişinin burnu yerde sürünsün. Ben de amin dedim diyor. Dünkü dersimizde burnu yerde sürünsün ne demek? Ramazan'a ulaştığı halde değerlendiremeyen insanlar kimlerdir? Allah Resulü Aleyhisselam'a salavat nasıl ve ne şekilde getirilir? Hangi konuda salavat getirmeyenin burnu yerde sürünsün? Dünkü dersimizde ilk iki maddeyi işledik. Bugün üçüncü maddedeyiz. Ramazan'la aynı anda işlenen, aynı anda söylenen bir başka konu. Ana babasından birisi ya da ikisi yanında ihtiyarladığı halde onlar vesilesiyle cenneti hak edemeyen kişinin burnu yerde sürünsün. Onun işi zaten dünyada rast gitmez. Dünyada belki zengin olur, dünyada makam sahibi olur ama gönlü hiçbir zaman huzura eremez. Bu dünya hayatı bir şekilde geçer ama toprağın altında da ve yarın kıyamet gününde de bu tür insanlar rezil olmaya mahkumdur. Ne yapmış onlar? Ana baba gibi bir hazinenin kadrini ve kıymetini bilememişler. Kur'an ve hadislere baktığımız zaman Ana baba meselesini sıradan bir ahlak konusu olarak dinimiz bize göstermez. Bilakis iman konuları arasında yer alır. Bu çok ilginç bir şey. Yani benim bir annem babam var. Bunlara benim bir sorumluluğum var. Normal şartlarda bu bir ahlak konusu olması lazım. Ama Kur'an'a baktığımız zaman iman konularının arasında yer alıyor. Allah buyurdu ki: "Enişkurli ve li valideyk." Ey kullarım, bana şükredin, sonra ana babanıza şükredin. Çok ilginç. Allah'a şükredeceğiz ama peygamber vardı, kitap vardı, din, sorumluluk filan bir sürü bizim kafamızda maddeler varken Allah buyurdu ki hayır hayır, bana şükredin, sonra ana babanıza şükredin. Peki nasıl anlayacağız? İnsan olarak şöyle düşündüğümüz zaman bu dünya hayatında bizim üstümüzdeki en büyük hak sahibi olan kişiler hiç şüphesiz ana babalarımızdır. Allah onlar vesilesiyle bizi var yaptı. Onlar vesilesiyle ben doğdum, bu hayata geldim, belli bir makam işgal ediyorum. Eğer Allah onlara bağlamasaydı, onlar olmasa dolayısıyla ben de olmayacaktım. Böyle bir en baştan vefa borcu var. Ondan sonra bakıyoruz, ana dendiği zaman akan suların durması gereken muazzam bir konu. O hamilelik süreci mi dersiniz? 9 ay boyunca sırtında yük taşımak gibi karınlarında bizi taşımaları, incitmeyerek, merhametle. Sonra o doğumun sancısı ki bunu hiçbir zaman erkekler anlayamaz. Öyle böbrek taşı düşürmeye benzemeyen muazzam bir konu. Çocuk doğurmak. Bunu ancak doğuran kadınlar bilir. Bitti mi? Bitmedi. Doğurduğun zaman yeni başlıyor iş. Sonra 2 sene boyunca sütünden emzirmen, yemene içmene dikkat etmen, aman çocuğuma dokunur diye birçok şeyi kendine perhiz yapman. Bitti mi? Bitmedi. 2 yaşından sonra esas sorumluluk biniyor. Onun tuvaleti mi dersiniz? Altını değişmesi mi dersiniz? Babası uyurken o hastaydı, uyumadan gözünü kırpmadan başucunda geceler boyu beklemesi mi dersiniz? Sayın sayabildiğiniz kadar. Ananın hakkı bu yüzden hiçbir zaman ödenmez, babanın hakkının da 3 katıdır. Babaya geldiğimiz zaman o evlatlarını büyütebilmek için, onlara sıcak bir yuva, helal bir kazanç temin edebilmek için onca zorluğun altına girer. Sıcak demeden, soğuk demeden, şerli ve kötü insanlar demeden evde beni bekleyen yavrularım var düşüncesiyle normal şartlarda yapmayacağı şeyleri de yapar. Fedakarlık üstüne fedakarlık. Dolayısıyla annenin ve babanın hakkı ödenmiyor, ödenemez. Nasıl ödeyeceksiniz ki? Bundan dolayı Esas bir mesele de şu ki, anne babalar bütün bu fedakarlıkları bir beklenti içine girerek yapmazlar. Şimdi bu çocuk, ben buna bakıyorum ya, bu büyüdüğü zaman da elbette bizi korur. Ana babalar böyle şeyleri düşünmezler. Tamamen merhametle üstlerine kapanırlar. Karşılıksız bir sevgi anne babaların yaptığı şey. Ana babalar böyle bir şey beklemese bile Allah bekliyor. Ve bakın Rabbimiz şöyle buyurdu. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا. Biz insana, ana babasına iyilikte bulunmayı, ihsanda bulunmayı vasiyet ettik. Allah'ın bir vasiyeti bu. Ona iyilik edeceksiniz, ihsanda bulunacaksınız. Bakın itaat istenmedi, ihsan istendi. İtaat bambaşka bir şey, iyilik bambaşka bir şey ana babaya. Bu konu o kadar çok önemli ki özellikle şu içinden geçmiş olduğumuz son dönemde aile diye mefhumun bitirilmek istendiği bir ortamı yaşıyoruz. 18 yaşına geleyim, ben bu adamı terk edeceğim. Babaymış, böyle babalık olmaz olsun diye rest çeken evlatların türediği bir dönemi yaşıyoruz. Genç kızların evden kaçtığı, ana baba hakkı nedir? Onlar nasıl el üstünde tutulur? Bunların önemsenmediği bir ortam. Her geçen yıl Türkiye'de huzur evlerinin sayısının arttığı bir ülke. İşte bu ortamda ana babalar olarak, evlatlar olarak bunun üstüne Müslümanlar yoğunlaşmalı. Tabii şimdi suç sadece gençlerde değil. Evlatlarını şımarıkça büyüten, biz çektik evlatlarımız çekmesin zihniyetiyle hareket eden ana babalarda da çok hata var. Şimdi süreli olduğu için dersimiz o bölümlere giremiyoruz. Ama Ahkaf suresi başta olmak üzere diğer derslerimizde biz bu konuyu detaylı bir şekilde işledik. İsteyenler oradan müracaat edebilirler. Allah ihsanı emretti. Ey kadınlar, ey erkekler, ey ana babalar, evlatlarınıza bu eğitimi verin dedi. Şimdi sen çocuğuna bu eğitimi vermezsen, ki sen de bilmiyorsan zaten, o zaman zaten piyasanın hali normal demek. Tabii ki 5 yaşındaki çocuk her istediğini yaptırmak için babasının tepesine çıkar. Ergenliğe girdiği zaman evde posta koyar. Anasının üstüne yürür, babasını tehdit eder. Baba bilmiyordu ki bu eğitimi, veremedi ki. Ama bakın 1400 senedir var olan hükümleri okuyoruz. Birincisi, ana baba dinsiz de olsa, ana baba yanlış düşünce ve kafada da olsa, saçma sapan fikirleri de olsa ana babanın, Allah ana babaya ihsanı emretti. Ya bir dakika, olur mu? Benim babam dinsizin teki, ben ona nasıl iyilik ederim? Böyle mi diyorsunuz?
Veya bir insan ben anamın düşüncelerini beğenmiyorum, dolayısıyla anamla bütün bağları kestim, koparttım, böyle bir şey diyebilir mi? Diyemez. Hazreti Ebubekir Efendimizin kızı Esma, İslam gelince Hazreti Ebubekir hanımını İslam'a davet etmiş. Ne İslam'ı ya demiş, ben atalarımın dinini terk edemem demiş. Hazreti Ebubekir de boşamış. Onun kızı Esma. Aradan yıllar geçiyor. Medine'de Hazreti Esma kocaman bir kız olmuş, evlenmiş, barklanmış. Bir gün kapısı çalınıyor. Bir açıyor ki ihtiyar anası. Ama peygambere hakaret eden, İslam'a küfreden bir kadın tereddüt etmiş. İçinden boynuna sarılası gelmiş. Ya bu beni doğuran kadındır. Buna sarılmam lazım, hürmet etmem lazım. Ama bir fren mekanizması onu durdurmuş. Bu İslam'a, peygambere küfretti, ne yapayım? Hemen kız kardeşi Hazreti Ayşe'ye diyor ki, Resulullah'ın yanına git, bunun hükmünü sor. Allah Resulüne soruluyor. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki, hemen dedi, onu içeriye alsın, hürmet etsin, ona ikramlarda bulunsun. O diretti, dedi ki ama nasıl olur bu? O sana küfretmişti ya Resulullah, İslam'a hakaret etmişti. O ayrı bir konu dedi. Allah ihsanı emrediyor, vefadır bu. Seni dünyaya getirme vefası. Bakın iş hangi boyutta? Dolayısıyla bu meseleler çok önemli. İkincisi, ana baba kafir bile olsa, saçma sapan zihniyetleri de olsa, çok yanlış işleri de olsa, bir evlat ana babasını terk ederken ihsanla terk eder, güzellikle. Bunu da Meryem suresi 41'den öğreniyoruz. İbrahim Aleyhisselam put satıcısı olan babasını terk ederken çok merhametle konuşuyordu. Ayrılırken bile merhametle, şefkatle. O bölüme müracaat edin. Üçüncüsü, Allah buyurdu ki ve sahibhuma fid dünya ma'rufa. Dünyada ana babalarınızla iyi geçinin, dünyalık meselelerde. Mümkünse din konusunda ana babanızla hiç tartışmayın. Baban selefi, seni kabul etmiyor. Hiç o konulara girme. Baban Şii, o mezhepsiz veya tam tersi. Sende ilgili bir sorun var. Din konusunda ana babayla tartışılmaz. Bu altın bir ilkedir. Dünya meselelerinden de iyi geçineceksiniz. Mesela Allah yoktur de, bunu diyeceksin dediyse itaat etme. İtaat yok. Ama gel sabahtan akşama kadar dizimin dibinde otur diye emretti. Dünyalık meselelerde iyi geçin diyor Allah. Bana gidip 2 paket sigara alacaksın dedi. Bu günah olan bir şey. Almayacaksın, gitmeyeceksin. Bu konuda babaya da anaya da itaat yoktur. Ama dedi ki gel ayaklarımı yıka, baş göz üstüne diyeceksin.
Kızım, evleninceye kadar senin kapanmana izin vermiyorum. Kapanmayacaksın dedi. İtaat etme. Böyle ana babaları çok duyuyoruz. Kız gelip diyor ki hocam ben ergenliğe girdim. Tesettüre girmek istiyorum. Anam izin vermiyor, babam izin vermiyor. Ne yapacağız? Öyle ana babaların yatacak yeri yok biliyor musunuz? Onlar ölümlerden ölüm beğensinler. Onlar ateşlerden ateş beğensinler. Tesettüre izin vermiyor. İtaat etmeyeceksin. Hakkını haram etse de itaat etmeyeceksin. Bu konularda itaat olmaz. Ama dünyalık meselelerde itaat edeceksin, ihsanda bulunacaksın. Özellikle ihtiyar oldukları zaman işin şekli daha da değişiyor. Biz bebekken altımızı değişiyorlardı, 2 saat sonra gene yapıyorduk. Bu hepimizin yaptığı bir şeydi. Bilinçsizce. Çok eziyetli bir çocuktuk. Çok eziyetli bir bebektik. İhtiyarladı, senden beter oldu. Senin gibi oldu. Senin bebekliğinin aynısı oldu. Çok eziyetli. Dilini tutamıyor. Ama bebekken sen de tutamıyordun. Sus oğlum, geceden beri gözüme uyku girmedi diyordu. Sen anlamıyor, geceleri yatırmıyordun o kadını. Şimdi şartlar değişti. O seni yatırmıyor. Ne yapacaksın? Din bilmeyen evlatlar postalıyorlar huzur evlerine. Asla. Allah buyurdu ki, özellikle onlar ihtiyar olduğu zaman, onlar yatalak olduğu zaman, onlar sıkıntılı bir sürece girdikleri zaman, evlatlık burada başlar zaten. Ya ben bir babayım, gencim, dinamiyim, muhtaç değilim ki zaten oğluma, kızıma. İş ihtiyarladığın zaman ortaya çıkar, İmtihan orada belli olur. Çok eziyetli bir anam babam var. Allah dedi ki, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, üf bile deme. Bakın işin boyutuna bakın, üf bile deme. Kaldı ki sen tartışıyorsun, çek de git diyorsun, öfkeleniyorsun, kovuyorsun. Nasıl olsa sana muhtaç ya, senin parana muhtaç, evine muhtaç, temizlenmeye muhtaç ya. Güç şimdik sende ya, posta koyuyorsun babana, anana. Allah dedi ki, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, üf bile demeyeceksin. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, ve sakın kahretme, sakın öfkelenme, sakın niye bütün bunlar benim başıma geliyor deme. Ya biz 5 kardeşiz, 4'ü bakmadı, kapının dışına attı. Tek çocuğu ben miyim bunun? Sakın sakın böyle sözler kullanma. Bir iş yapıyorsun, bunu mahvetme. Allah böyle söyledi. Bakın devir çok hızlı değişiyor. Bugünün gençleri ve evlatları yarının bu konuma gelecek babaları ve anaları olacak.
Öyleyse Müslüman Allah'ın gösterdiği bu çizgide gider. Bitti mi? Bitmedi. Allah dedi ki onların üstüne merhamet kanatlarını indir. Kanat dedi. Bizim kanadımız mı var? Hayvandan öğrenin demek bu. Bir kuş bile fırtınalı bir havada buz gibi ölümü göze alırcasına yavrularını kanadının altına alıp ölüm gelirse bana gelsin, dolu isabet ederse bana isabet etsin. Ama bu yavrular benim kanatlarımın altında korumam lazım. Buna benzetiyor Allah. Bizim kanadımız mı var yoksa? Bir hayvan kadar olamıyor musun? Anam baban yatalak olmuş. Onlar yardıma muhtaç halde nasıl bırakır, nasıl terk edersin? Efendim bizim hanım istemiyor. Ya başlatma hanımından. Hanımın tamam önemli ama ana baba gibisi var mı? Onlar el üstünde tutulmalı. Allah üf bile demeyin dedi. Sen eve almıyorsun. Attın öbür kardeşlerinin üstüne, ne hali varsa görsün dedin. İnsanı mahveden şeyleri okuyoruz. Allah Resulü dedi ki Cebrail bana geldi ve dedi ki ana babasından bir ya da ikisi ihtiyarladığı halde onlar sebebiyle cenneti kazanamayan evlatların burnu yerde sürünsün. Cebrail beddua etti. Ben alemlerin efendisiyim. Amin dedim. Bu çok korkunç bir şey. Bir adam Allah Resulüne geldi ve dedi ki ya Resulullah, ana babanın evlat üstündeki hakkı nedir? Tek bir şey söyledi. Onlar senin ya cennetin ya cehennemin. Ama bana zamanında haksızlık yaptı. Ama bu haklar bir gün açılacak. Sen sana düşeni yap. Sen ihsanda bulun, iyilikte bulun. Ama beni evden kovuyor. Bana sert sözler söylüyor. Söylesin. Kendisinin yanlışı. Sen inat et, ısrar et iyilik yapmakta. Bir adam geldi, ya Resulullah anam yatalak dedi. Babam öldü dedi. Onun bütün bakımını ve temizliğini ben yapıyorum. En son Umre'ye götürdüm. Sırtımda tavaf ettirdim. O zorluğu biliyorsunuz. Safa Merve arasında götürüp getirdim. Çok yoruldum ya Resulullah. Acaba hakkını ödedim mi? Allah Resulü dedi ki doğum yaparken bir defa ah demesine bile karşılık gelmez. Sen gözünde çok büyütüyorsun dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Bakın evlatlara dua. Biz gidip sağdan soldan dua dileniyoruz. Peygamber dururken peygamberden istemeyelim mi? Dedi ki bakın dedi, Allah o kişiyi cennetlik etsin. Allah o kişiyi cehennemden kurtarsın. Kimden dediler? Kime diyorsun ya Resulullah dediler. Ana babasının kadrini, kıymetini bilen evlada ediyorum dedi. Bu muazzam bir dua. Efendimiz buyurdu, ben size şaşıyorum dedi. Sadaka verirken bir evlat niçin ana babasının adına vermez ki? Şaşırdılar. Yahu dediler, ana babamızın adına niye verelim? Efendimiz dedi ki, siz sadaka verirken ana babanızın adına verirseniz hem ana babanız kazanır hem siz kazanırsınız. Sizden hiçbir şey eksilmez ki. Peygamber Aleyhisselam'ın gözünden vefayı öğrenin. Vefayı öğrenelim. Peki öldü. Yani ben daha yeni öğreniyorum. Bu kadar mühim miymiş? Ben kaybettim ikisini de ya da birisini. Ne yapacağım? Bir, eğer bu bilgiler ışığında ana babamızı yeni kaybettiysek, bugün öldüyse definlerinde acele edin. Bizde tam tersi. 2 gün, 3 gün bekletiyorlar. Neymiş efendim? Akrabaları gelecekmiş. Zulüm bu. O dirilse suratına tükürür. İslam'da hüküm böyledir. Bir an önce gömeceksin, bekletmeyeceksin. Ana babanın da en büyük haklarından birisi bu. İkincisi, sünnet üzere yıkayacaksın. Mümkünse bu işi evlatlar olarak biz yapacağız. Üçüncüsü, ölmüş ana babalarımız adına sadaka vereceğiz. Allah Resulü'nün tavsiyesi buydu. Dördüncüsü, onlar öldükten sonra onların yaptığı kötü ve yanlış işleri dillendirmeyeceğiz. Ya iyi bir adamdı da şöyle şöyle sakat işleri vardı. Sus, bunu söyleme. Söyleme, bu bir hak meselesi. Ana babana iyilikte bulun. Beşincisi, borçları varsa ödemek. Ama en önemlisi de değerli kardeşlerim, ölmüş ana babalarınız için yapmak istiyorsanız eğer en büyük iyilik salih ve saliha bir evlat olmak. Sen namaz kıl, babana da gidiyor, anana da gidiyor. Sen iyi bir kul ol, insanlara iyilikte bulun, insanlara yardım et. Onlara da yardımın dokunuyor. İlla bir yardımda bulunacaksak salih ve saliha evlatlar olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.